Efendim hayırlı akşamlar diliyoruz. Erkam Radyo'da Sesli Dergi'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu akşam Yüzakı Dergisi'nin Ağustos iki bin yirmi bir sayısından yazılar paylaşacağız. Değerli dinleyenlerimiz, bugün aynı zamanda Hicri yeni yıl, e, Hicri yılbaşınızı da tebrik ediyoruz. Hayırlara vesile olmasını niyaz ediyoruz. Tabii ki Yüzakı Dergisi'nden hicret üzerine yazılar paylaşacağız bu akşam. Ve ilk olarak Nurten Selma Çevikoğlu'nun kaleme aldığı Muharrem Ayı, Hicret ve Düşündürdükleri başlıklı yazıyı paylaşacağız. Sevgili Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ın Mekke'den Medine'ye hicretinin gerçekleştiği ay bu yıl dokuz Ağustos Pazartesi gününe tekabül ediyor. Siz değerli okuyucularımızın Muharrem ayını tebrik ediyoruz. Muharrem sözlükte pek kıymetli, değer verilmesi gereken hürmetli anlamlarında geçiyor. İslam dininde Muharrem ayı haram aylardandır. Bu ayda cedel yok, harp yok. Aynı zamanda Muharrem ayı Hicri yılın ilk ayıdır. Yani dokuz Ağustos Pazartesi günü Müslümanların Hicri yılbaşısıdır. Bu vesileyle Hicri yeni yılınızı da kutlamış olalım. Bu yeni sene hayırlara teşne olsun inşallah. Miladi yılbaşında birilerinin tepinip eğlendikleri gibi değil, biz Hicri yılbaşımızı oruç ve ibadetlerle kutlarız. Zira kutsi rehberimiz müminlere böyle tavsiyede bulunmuştur. Bizim kıstasımız Kur'an ve sünnettir. Hicri ayın başlangıcını Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz nasıl geçirmişse biz ona bakarız. Et-Tergib ve Terhib'de bahsedildiği üzere Peygamber Aleyhisselam, Ramazan ayından sonra tutulan oruçların en faziletlisi Muharrem ayında tutulan oruçtur. Farzlardan sonra en faziletli namaz da gece namazıdır buyuruyorlar. Bu sebeple yeni seneye oruçla başlamak adına ilk günü oruçla geçirmek tavsiye edilmiştir. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan gelen bir rivayette, Zilhicce'nin sonuncu günüyle Muharrem'in birinci günü oruç tutan, geçmiş yılı oruçlu bitirip yeni yıla oruçla başlamış olur. Allah Teala o orucu onun elli yıllık günahına kefaret eder buyruluyor. Ne büyük kârlı kazançlar. Bilindiği üzere Muharrem ayı içerisinde Müslümanlar için değerli bir gün olan Aşura günü bulunmaktadır. Cenab-ı Hak pek çok duayı bu mübarek gün hürmetine kabul eder. Müslümanların hicri takvimine göre ayların ilki olan Muharrem ayının onuncu günü Aşura günü olarak ihya edilmektedir.
Hazreti Adem aleyhisselamın Allah Teala tarafından bugün de bağışlandığı, Hazreti Nuh aleyhisselamın tufandan, Hazreti Musa aleyhisselam ve kavminin Firavun'un zulmünden, Hazreti Eyüp aleyhisselamın hastalığından, Hazreti İbrahim aleyhisselamın Nemrud'un ateşinden kurtulduğu günlerin Muharrem'in onuncu günü yani Aşura günü olduğundan bahsedilir. Bu vesileyle Muharrem ayı Yüce Mevlamızın izzet ve ikramının bol olduğu bir aydır. Muharrem'in onuncu günü yukarıda bahsettiğimiz pek çok özel hadiselerin vuku bulduğu Aşura gününü de ayrı bir titizlikle ihya etmelidir. O günlerde oruçlar tutulmalıdır. Kültürel birikimimizde bereket ve bolluğun sembolü aşure pişirilip dağıtma geleneği Müslümanlar arasında dayanışma ve kardeşliğin sembolü olmuştur. İnşallah her zamankinden daha çok birlik ve beraberliğe ihtiyacımız olduğu şu günlerde ihlasla aşurelerimiz pişsin, dağılsın, kardeşlik ruhumuz kavileşsin. Muharrem ayının ilk gününden itibaren duaya yönelmeli. Bilhassa ümmeti Muhammed'in dirliği, birliği, selameti ve esenliği için çok dualar etmeli. Müslümanların kardeşlik şuuruna sahip olarak birbirlerine kenetlenmeleri, bölünme ve parçalanmalara meydan verecek davranışlardan şiddetle kaçınmaları gerekiyor. İslam düşmanlarının İslam coğrafyasını talan ettikleri, hatta Orta Doğu'daki tarihi birikimlerimizin savaşlar, bombalar vesilesiyle nasıl da yok edildiği gayet açıktır. Böylesi bir vahşet ve tekrarlanan acımasız zulümler dahi bizi birbirimize kaynaştırmayacaksa, kardeşlik şuurunu oluşturmayacaksa, cihat ruhunu ortaya koymayacaksa doğrusu yazık bize. O halde elimizde bir şeyler yapamadığımızda duaya sarılmalı, istiğfara yönelmeliyiz. Burada bir kısa anlatmama müsaade edin lütfen. Hasan-ı Basri Hazretlerine bazı sıkıntıları olan kişiler müracaat ederler. Kimi der ki, efendim benim çok fazla maddi problemim var, ne yapayım? O zat der ki, evladım çok tevbe ve istiğfar et. Bir diğeri, efendim amansız bir hastalığım var, ne yapayım sorar. O yine, evladım çok tevbe ve istiğfar et der. Kimileri de, hanımımla geçinemiyoruz, ne yapayım, çocuğum olmuyor, ne yapayım derler. O yine aynı cevabı verir. Orada bulunanlar duruma hayret ederler. Her birinin sıkıntısı başka olduğu halde hepsine aynı şeyi tavsiye etmesinin sebebi hikmetini o muhterem zata sorarlar. O da cevaben, İstiğfar öyle bir anahtardır ki açılmaz kapılar onunla açılır buyururlar ve Nuh suresindeki istiğfar tavsiyesini hatırlatırlar. Zaten bu konuda iki cihanın Resulü aleyhissalatu vesselam Efendimiz de buyuruyorlar ki, bir kimse istiğfarı dilinden düşürmezse Allah Teala ona her darlıktan bir çıkış, her üzüntüden bir çıkış yolu gösterir ve ona beklemediği yerden rızık verir.
Dolayısıyla yeni gireceğimiz senede kendimiz, ailemiz ve ümmeti Muhammed adına çokça tevbe ve istiğfar etmeliyiz. Bizim için açılacak yeni amel defterimize Yüce Rabbimizin rızasına uygun ameller yazdırmamızı, Allah Azze ve Celle'nin gazabından muhafaza olunmamız için dualar isteyelim. Bu yeni senede nefsimizin azgın isteklerimizin kölesi olmaktan, kovulmuş şeytanın içimize fısıldadıklarından, hile ve oyunlarına kanmaktan, Yüce Mevla'dan bizleri muhafaza etmesi için dualar ederek Rabbimizden yardımlar talep edelim İnşallah. İlk defa müminlerin adalet sembolü Emiri Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın hilafeti zamanında hicret İslami takvim başlangıcı olarak kabul edilmiş ve bir Muharrem Müslümanlar arasında hicri takvimin başı olmuştur. Daha sonraki senelerde müminlerin Kur'an'a ve sünnete gönülden bağlılıklarının sonucu olarak hicreti, hicri yılı Muharrem ayını Müslümanlar hep ihya etmişlerdir. Resulullah Aleyhisselatu Vesselam Efendimizin Rabbinden aldığı kutlu daveti insanlara anlatması, yani tebliğ hakikati vazifesini ifa ederken kendi kavmi tarafından pek çok zulüm ve baskıya uğratılmıştı. Bunun neticesinde istemeye istemeye çok sevdiği Mekke şehrinden Medine şehrine hicret etmek zorunda kalmıştı. Muharrem ayı denince akla kutlu hicret hadisesi geliyor. Nedir hicret? Bugün hicrete nasıl bakmalı, hicreti nasıl anlamalıyız? Hicret sözlükte bir yerden başka bir yere göç etmek manasında kullanılırken, dini manada Resulullah aleyhisselam ve ashabının müşriklerin ağır baskı ve zulümlerinden kurtulmak için doğup büyüdükleri Mekke şehrinden Medine'ye göç etmeleri demektir. Peki bu manada hicret baskıdan, zulümden kaçış mıdır? Böyle mi anlamalıyız? Tabii ki hayır. Hicret zorluklardan kaçış değil, bilakis Müslümanların hakkı ve hakikati hakim kılacak ortama kavuşarak mücadele zemini oluşturmaya mekan hazırlamalarının adıdır. Hicret, Mekke'deki zulüm taassubunu kırarak insanlığı iki dünya bahtiyarlığına eriştirecek sistemi kurmak için atılan adımdır. Hicret, haksızlığa mani olmak, mazluma sahip çıkmak, adaleti ve kamil düzeni oluşturma zeminini temin etmektir. Hicret kaçış değildir. Tam tersine hicret hakka koşuştur. Hicret zihni bir hareketliliktir. Bu olmadan fiziki hicret gerçekleşemez. Önce zihinler hakka rücu edecek, gerisi için de gereken yapılacaktır. Müslümanlar dün olduğu gibi bugün de İslam'a, Kur'an hakikatlerine, imana, sünnete hicret etmelidir.
Bunun için her türlü fedakarlığa hazır olmalı. İslam'ın ilk yayıldığı senelerde Müslümanlar ne kadar değerli şeyleri varsa hepsini bırakarak Medine'ye hicret ettiler. Bu kutsi bir yolculuktu. O kutsiler cahiliye bataklığından İslam'ın güzelliklerine yürüdüler. Müslümanlar bulundukları beldede İslam'ı düzgün yaşayacak ortam bulamayınca Kur'an ve sünneti güzel yaşayabilecekleri beldeye gittiler. Bu Müslümanlar için bir çıkış yolu olmuştu. Onların tek isteği kainatın mutlak hakiminin memnun olacağı bir kul olma yolunda yürümekti. Mekke'den Medine'ye hicretten önce de Müslümanlara Habeşistan'a hicret emri verilmişti. Aslında Müslümanlar hicrete yabancı değillerdi. İnsanlık tarihi de hicret hadisesine yabancı değildir. İlk insan Hazreti Adem aleyhisselamın çocukları Habil ve Kabil arasında geçen hak ve haksızlık mücadelesinde Habil kardeşi tarafından öldürülmeyi göze alarak Hakk'a hicret etmiştir. Kardeşi ise yanlışlıkların baş müsebbibi olarak zihinlere kazınmıştı. Hazreti İbrahim aleyhisselam da babasının ve kavminin putlarına tapmayıp alemlerin Rabbine hicret etmiştir. Hazreti Yusuf aleyhisselam kadınların kendisine düzdüğü tuzak ve iftiralardan zindana hicret etmiştir. Aynı şekilde Kur'an'da bahsedildiği üzere Ashab-ı Kehf mevcut zulüm düzenine tabi olmadıklarından mağaraya hicret etmişlerdir. Dolayısıyla her Müslüman için olması gereken bir zihin ve fizik hareketidir hicret. Bugün bizler de Kur'an ve sünnete muvafık olmayan hal ve davranışlardan, yanlış ve batıl inanışlardan, dinimize uygun olmayan örf, adet ve geleneklerimizden Cenab-ı Hakk'ın kanunlarına hicret edebiliriz, etmeliyiz. Haramlardan, günahlardan, her türlü meşru olmayan menhiyattan iyiye, güzele, hayra hicret edebiliriz. Bu yönüyle hicret, iyiliği ihya, hakkı yaşama, doğruya koşma hareketidir. Başkaları ne der değil, Rabbim ne der gerçeğinin ortaya konmasıdır. O zaman hicret yalnızca İslam takviminin başlangıcı değildir. Hicret, Müslümanca bir duruş ve duyuş, Müslümanca bir düşünüş ve yaşayıştır. Hicret önce kalpte, zihinde, fikirde başlar demiştik. Sonra fiiliyata geçince ister istemez beraberinde zulme karşı duruş gerçekleşir. Bu kaçınılmazdır. Müslümanlar için hicret hakikatinde kardeşliği sağlama, bir olma, iri olma, diri olma gerçeği göz ardı edilemez. O zaman Müslümanlar arasında uhuvvet, vahdet oluşur. Netice, medeniyet, saadet ve cennet gelir.
Hicret dahili manada da gerçekleşmeli. Nefs engelinden, şeytan tasallutundan, dünya cazibesinden, hakkın gerçek tecelli mekanı kalbe, yüreğe, gönle hicret de Müslümanın kulluk hedefidir. İçteki putları yıkmak, hakikate varmak, hicretin bir başka boyutudur. Zaten Müslümanlar içlerinde hakikat sarayını inşa etmeden fiziki hicreti başaramazlar. Hicreti her cihetle başaran sahabe-i kiram efendilerimiz, mallarını, mülklerini, terk ettikleri gibi hırslarını, ihtiraslarını, her türlü dünyevi kaygılarını da terk ederek kamil Müslümanlar olmuşlardı. Biz de onların yolundayız elhamdülillah. Şurası bir gerçek ki hicret bir hayat tarzıdır. Dünya devam ettiği sürece hicret devam edecektir. Çünkü hak batıl mücadelesi, adalet ve zulmü hakim kılma isteği, iyilik, kötülük yarışı bitmeyecektir. Hicret her mekanda hakkı hakim kılma, zulmü bertaraf etme hareketi olduğu için Müslüman her daim bu şuurda olmalıdır. Hasılı kelam, hicret bir öze dönüş yolculuğunun adıdır. Yeni hicri yılın Allah'ın ayı olan Muharrem ayının Müslümanlara hayırlar, iyilikler, güzellikler, başarılar getirmesini, ağlayan İslam coğrafyasının yüzünün gülmesi ve izzetinin artmasına vesile olmasını Allah Teala'dan niyaz ederiz. Değerli dinleyenlerimiz, Nurten Selma Çevikoğlu'nun kaleme aldığı Muharrem ayı, Hicret ve Düşündürdükleri başlıklı yazıyı paylaştık. Sesli Dergi'de bu akşam ilk